Yazılı Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar ikinci dönem ikinci Türk Dili ve Edebiyatı yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı sorularımız için yazılayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. bin dokuz yüz elli seksen arası Türk romanının genel görünümü hakkında bilgi veriniz denilmekte. Şöyle söyleyebiliriz. Yazar ve eser sayısında artış meydana gelmekte ve bunun yanında yeni teknikler, yeni türler ortaya çıkmaktadır. Birey toplum, e, işlenmektedir. Buradaki romanın konusu açısından birey ve toplum konu edilmiştir. E, tarih, mitoloji, işte işçi köylü sınıfı temaları işlenmiştir. Yazar, eser, yazar ve eser sayısında artış söz konusu olacaktır. Yeni teknikler. Bunun yanında birey, toplum, işte, e, tarih, mitoloji, işçi, köylü temaları işlenmiştir. Bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. bin dokuz yüz elli ve seksen arası Türk romanı genel görünümü açısından. iki. Orhan Kemal'in edebi kişiliği hakkında bilgi veriniz deniliyor. Toplumcu gerçekçilik akımındadır. Toplumcu gerçekçidir. Yani toplumu yansıtmaktadır aslında. Yani sade bir dil söz konusudur ve, e, kendi yaşamından kesitler içermektedir. Hayatından, e, ifadeler, e, edebi kişiliğinde yer almaktadır. Eserlerinde buna, e, yer vermiştir. Geçim sıkıntısına yer vermiştir. Köylü işçi, e, yalın dil kullanmıştır. Sade dil. Yani herkesin anlayabilmesi açısından, halkın anlayabilmesi için sade dil kullanmıştır. Ee, sonra Baba Evi, Murtaza, Bereketli Topraklar Üzerinde, Hanımın Çiftliği gibi eserlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde Orhan Kemal hakkında da bilgilerimizi vermiş olalım arkadaşlar.
Kanalımız adına çok önemli bir duyuruyla videomuzu bölüyoruz. Yazılı Hazır Mısın kanalımıza ait sadece yazılı sorulardan oluşan beşinci sınıftan on birinci sınıfa kadar olan kitaplarımız satışa çıktı. Kitabımızı inceleyecek olursak öncelikle kısa ve öz ders notları bizleri karşılıyor. Ve sonrasında her bir derse ait eşsiz üçer adet yazılı örneğine yer veriyoruz. Sizlerin cebini düşünerek de birinci ve ikinci yazılarımızı tek bir kitap yaparak çıkartıyoruz. İşler şubelerinden kitabımızı temin edebilirsiniz.
Üçüncü sorumuza devam edelim. Bu metnin yazıldığı dönemi hangi yönlerden yansıttığını belirleyiniz. Bakalım. Şimdi bir diyalog var, okuyalım hemen. Musa ile Bayram arasında geçiyor. Musa gülerek diyor ki, benim için daha ne efsaneler var. Güya ben asıldıktan sonra periler beni alıp kaçırmışlar. Peri padişahın sarayına götürmüşler.
Benim evime her gece peri padişahı misafir gelirmiş. Mişmiş bir alay eracifi eblehane. Bayram işine bak diyor. Musa ise bu kadar şöhret hoşuma gitmiyor. Bayram niçin? Musa şöhret afettir bilmez misin? İstanbul'da bu kadar efsuncu, cinci hocaların arasında benim yalancı hocalığımın foyası meydana çıkarsa deniliyor. O zaman burada dönemin hangi yönlerinden bahsedildiğini söyleyecek olursak ne diyelim? Dönemin toplumsal yaşamı açısından bir e, bilgiler verilmektedir. Yani bunu okuyarak toplumsal yaşam hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Oradaki efsuncu dediği işte büyücü e, ifadelerdir. Büyücüler anlamına gelmektedir. Büyücülerin yaygın olduğunu anlayabiliriz. Gelenek ve göreneklerini anlayabiliyoruz. Batıl inançları burada fala bakma işte e, hocalığının foyası ortaya çıkmış. İşte geleceği görme amacı söz konusu. Yani bunu e, söyleyebiliriz. Gülünç yallarıyla batıl inançlar ele alınmıştır. Kişileri sosyal ve siyasi konumlarına, yetiştikleri kültüre uygun olarak konuşturma söz konusu olacaktır. Toplumsal yaşam, gelenek, görenek, gelenek ve göreneğin yansıtıldığını, batıl inançları söyleyebiliriz. Bunun yanında işte kişileri sosyal ve siyasal e, konumlarına göre ifade ettiğini ve kültürü de gene buradan ne yapabiliyoruz? Aktarabiliyoruz arkadaşlar. Devam edebiliriz dördüncü sorumuz ile. Aşağıdaki eserlerin karşısına sanatçıların isimlerini yazınız. Böyle bir soru da gene karşınıza çıkabilir. Eser sanatçı eşleştirmesini yapabilmeniz gerekiyor belli başlı eserler açısından. Koç, Koç Yiğit Köroğlu eserini kim yazdı? Ahmet Kutsi Tecer. Ahmet Kutsi Tecer kaleme almıştır. Buzlar Çözülmeden Cevat Fehmi Başkut'un bir eseridir. Cevat Fehmi Başkut'un bir eseri olacak. Keşanlı Ali Destanı mesela sorulabilir arkadaşlar. Dikkat edelim. Haldun Taner. Yani böyle bir soru kesin gelir edebiyat sınavlarınızda. Onu söyleyeyim ben size. Hürrem Sultan Orhan Asena'nın eseridir. Orhan Asena. Sarı Naciye ise Recep Bilginer'in bir eseri olacaktır. Recep Bilginer şeklinde e, buradaki eser yazar ilişkisini de anlatmış olalım arkadaşlar. Ve devam edelim beşinci sorumuz ile. Bu oyun kişisinin yansıttığı karakter özelliğini yazınız. Kanuni Tanrım, senin adaletin mi, benimki mi? Bir işaret, bir tek işaret bekliyorum senden. Tanrım, ben dünyanın bu yarısına hükmeden Sultan Süleyman kulun. Ben önünde dize geliyorum, yalvarıyorum. Bir işaret bana, bir tek işaret. Uzakta bir şimşek parlar, sonra gök güller, yıldırım çakar.
İşte işaretin, yıldırım ve şimşek ayağa kalkar. Pekala, pekala. Biz de yıldırım olacağız. Birden salona açılan kapıdan ikinci vezir Ahmet Paşa girer. Büyük bir heyecanla hükümdarı, hükümdarın ayaklarına kapanır şeklinde metnimizi okuduk. Buradan baktığımızda oyun kişisinin yansıttığı karakter özelliğini yazacak olursak inançlı olduğunu söyleyebiliriz. Hani Allah'tan istemesi, elini açmasından dolayı inançlı olduğunu söyleyebiliriz. Kendinden emindir. Yani kendine güvenmek de, hani ben ki işte dünyaya hükmeden Sultan Süleyman diyerek de kendini ispatlamıştır ve kendine emin, özgüvenli olduğunu söyleyebiliriz. Makam sahibi olduğunu söyleyebiliriz. Hükümdar olduğu için makam sahibi, yani bir yönetici edası söz konusu. Adil ve bunun yanında sorgulayıcı olduğunu, sorgulayan kişi olduğunu da söyleyebilmekteyiz. Daha gene burayı devam ettirebiliriz arkadaşlar. Aklınıza gelenler varsa benim değinmemiş olduklarım, onları da yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayalım. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından altıncı sorumuza devam edelim. Bir eleştiri yazarının üslubu nasıl olmalıdır açıklayınız. Şimdi öncelikle üslubu nesnel olmalıdır. Yani herkes tarafından kanıtlanabilirlik açısından kanıtlanabilmeli, anladınız mı? Ya atıyorum işte Ankara'nın Ankara Türkiye'nin başkentidir dediğimizde bunu kimse inkar etmez ve bu kanıtlanabilir. Yani duygu içermemelidir esasen. Bundan dolayı nesnel olmalı, tarafsız olmalı. Tarafsız objektif de denilebilir. Objektif zaten tarafsız anlamına gelir. Buna da dikkat edelim. Bunun yanında açık ve sade bir dilin olması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani bu eleştiri yazısını okuyanlar eleştiri yazan kişi nasıl eleştiri yaptığını direkt anlayabilmeli. Hani işte üsluplu bir dil söz konusu olmamalı. Bunun yanında planlı olması gerektiğini de söyleyebilmekteyiz. Buradaki eleştiri yazının üslubunu işlemiş olduk böylece. Bunlar da önemlidir. Karşımıza gelebilir. Aman ha dikkat edelim. Yedinci sorumuza devam ediyoruz. Bu eleştiri metninden yola çıkarak hem sanatı hem de sanatçıyı geliştirdiği düşüncesine katılıyor musunuz? Düşüncelerinizi açıklayınız deniliyor arkadaşlar. Hemen okuyalım. Cahit Külebi şiirlerini Adamın Biri adlı kitapta topladı. Bu kitaptaki şiirlerin sayısı kırkı bulmuyor. Bundan Cahit Külebi'nin az yazan bir şair olduğunu anlıyoruz. Az yazmayı kimileri kusur sayarlar. Ben onlardan değilim. Biliyorum ki Cahit Külebi'nin sevilen bir şair olması yazıları üzerindeki titizliğinden geliyor. Aşağı yukarı bütün şiirlerini zevkle okuyoruz. Titiz davranmasa, yani bu kadar az yazmasa acaba bize kendini bu kadar sevdirebilir mi? Şeklinde metnimizi okuduk. Tekrar soru kalıbını okuduğumuzda bu eleştiri metninden yola çıkarak hem sanatı hem de sanatçıyı geliştirdiği düşüncesine katılıyor musunuz? Düşüncelerinizi yazınız denilmekte.
Şimdi buraya ne yazabiliriz? Katıldığımızı söyleyebiliriz. Veya katılmıyorsanız siz gene hani ona göre bir e, metin hazırlayarak o şekilde cevabınızı verebilirsiniz. Dediğim gibi yorumlar kısmında onu da belli etmeyi unutmayın. Ben katıldığım için katılıyorum şeklinde yorumumu yapacağım. Çünkü eleştiri bir başka gözün eser üzerindeki farkındalığı olacaktır. Yani ben göremiyorum, al sen gör gibi bir şeydir. Ve onun dediği de hani yüksek ihtimalle doğru olacaktır. Bu da hem sanatçıyı farklı bakış açılarına yönlendirir, hem de sanatın bu sayede ilerlemesine katkı sağlayacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Katılıyorum. Katılıyorum. Eleştiri ile sanatçının sanatı gelişir. Bu yönde kendini geliştirir. Farklı bakış açısı elde eder. Farklı bir bakış açısı elde eder. Ve bunun yanında bu şekilde giderek bu sayede sanatın ilerlemesine sağlar. Bu sayede sanatın ilerlemesini de sağlar diyerek buradaki sorumuza cevaplandırmış olalım. Geçebiliriz sekizinci sorumuza. Aşağıda verilen metindeki imla ve noktalama yanlışlarını tespit ediniz deniliyor. Bakalım, hemen okuyalım. Faust yüksek kubbeli dar gotik bir odada masası önündeki koltuğa oturmuş huzursuz bir şekilde diyor ki: Ah işte felsefeyi de, hukuku da, tıbbı da, maalesef e, ilahiyatı da hummalı bir gayretle incelemiş bulunuyorum. Buna karşılık gene bir zavallı çılgın olarak kalmaktayım ve kavrayışım da aynen eskisi gibi. Bana üstad, hatta doktor diyorlar ve hemen on yıldan beri talebelerimi burunları etrafında aşağı yukarı öteye beriye dolaştırıyor ve parmağımın ucunda oynatıp duruyorum deniliyor. Buradaki imla ve noktalama hatalarına bakacak olursak, İlk cümlede huzursuz kelimesinden sonra üç nokta konulması, konulması çünkü cümle tamamlanmamış. Mesela e, nerede sözcüğümüze bakacak olursak ilk cümlemizde huzursuz, mesela şurada arkadaşlar huzursuz yüksek kubbeli odada öndeki e, koltuğa oturmuş huzursuz bir şekilde ne yapıyor? Şunu yapıyor, bunu yapıyor diyemiyoruz bir şey. E ondan dolayı burada yargımız bitmemiştir. Bundan dolayı da buraya üç nokta konulması gerekmektedir. Bunun yanında hatta kelimesinden sonra gereksiz yere virgül konulmuştur da diyebiliriz arkadaşlar. Hatta kelimesinden sonra virgül kullanmak gene mantıklı değildir. Çünkü zaten o bir bağlayıcıdır. E, bağlayıcı olduğundan dolayı hatta'dan sonra virgül kullanılmaz. Şöyle tırnak için alalım. Hatta'dan sonra virgül kullanılmaz.
Gereksiz yere virgül konulmuştur diyebiliriz. Bu şekilde imla ve noktalama e, işaretlerinden de bir soru karşınıza gelebilir. Dikkat etmekte fayda var. dokuz. Aşağıda metinde geçen anlatım bozukluklarını belirleyiniz. Eğer söylediğinizi kendiniz duymuyorsanız, eğer sözlerinizin ruhunuzdan fışkır, sözleriniz ruhunuzdan fışkırmıyor ve bütün dinleyicilerin kalplerine içten geleni kuvvetli bir hazla boyun eğdirmiyorsa buna muvaffak olamazsınız. Olamazsanız. Kusura bakmayın arkadaşlar, gerçekten bugün çektiğim üçüncü video ve ondan dolayı hani biraz da hastayım. Bundan dolayı okumakta biraz problem çekiyorum. Kusuruma bakmazsınız umarım. Zaten son sorumuz. İsterseniz masanızın başında oturun, ötekinin berikinin parçalarını birleştirin. Başkasının ziyafetinden aldığınız artıklarla bir tencere yemek hazırlayın. Ufacık kül yığınınıza üfleyerek cılız alevler çıkarın. Çocukları ve maymunları hayran ederseniz, şayet siz bununla tatmin edilmiş olursanız, fakat sözleriniz kalpten gelmediği takdirde hiçbir zaman iki kalbi birleştiremezsiniz. Burada anlatım bozukluklarına bakıyorduk. Şimdi nerede anlatım bozukluğumuz söz konusu? Çocukları ve maymunları hayran ederseniz, şayet siz bununla tatmin edilmiş olursanız. Şimdi hayran ederseniz tatmin olursunuz. Burada bariz bir şekilde anlatım bozukluğunun yer aldığını söyleyebilmekteyiz arkadaşlar. Anlatım bozukluğunun sebebini de şöyle açıklayabiliriz. Ee, burada şimdi sebebi ifadenin yarım kalmasıdır. Yani yarım kalıyor. Şayet siz ifadesinden sonra da beklenen bir sonuç veya şart belirtilmemiş. Bundan dolayı anlatım bozukluğunun olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Onu da şu şekilde altını çizerek belirtmiş olalım. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.